Aa, sen hangi ara upgrade alıp da beni öldürmeye çalışıyorsun? Ho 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 ha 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 ha. Beni özledin mi? <laughs> Oh ya, Titan Melon neden hep ücret bir Titan'ı öldürürken normal halleri geliyor? Titan Melon'da da bu olmuştu. Sus. Değil mi? Titan Melon'daki aynı özelliklere sahipsin bir de, değil mi? Ben de sana Titan Melon'daki gibi yapacağım. Titan Melon'a böyle mi yaptım? Hadi bu silah öldü şimdi. <laughs> Ben ücret Titan Kong. Silah al. Ha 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 ha. Allah. Ah. Ah sen mi? Neden hep beni arkalıyorsunuz? Normal bölümde ben size... Hey, ben, benden intikam mı almak istiyorsunuz? Ah. Şimdi arkadaşlar bu, bu baygın halde, tamam mı? Bu işte baygın halde. <laughs> Oh, yine mi sen onun arkadaşı? Pumpkin kaç. Tamam. Ha, bu sefer de üç vs bir mi? Hiç adaletli değilsiniz. <laughs> Peki bir soru soracağım. Beni özledin mi? Hayır. Ya, kendi silahını bana karşı kullanıyorsun şu an. Anladın mı? Hayır. Senin o pis tuvaletini kimse istemiyor, tamam mı? E, ne yapayım? Benim tuvaletim. Ah, kendi kafamı patlattım. Salak. Kendi diyen kendi olur. Hayır. Bok kafa. Kendi diyen kendi olur. Hayır. Tamam, sıra bende bok kafa. Kendi diyen kendi olur. Lan tamam. Şakanın sırası değil ben. Wow. Öyle mi diyorsun? Çık çık. Ahaha, gizli silah, gizli olmayan silahımı kullanmanın vakti geldi. Şunu fırlat.
Neyse ben normal pumpkin'in yerine gideyim. Silahı da patlatayım da gör gününü. Hayır. Oh. Yürü. Yürü lan. Anladın mı? Yürü. Aa, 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 lan. Aa, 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 lan Cimen. Aa, Kim ben? Aa, Cimen, onu rahat bırak. Oh. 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 Dur videoyu kes. Ha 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 ha, orada mısın? Cimen. Oh. Eyvah, no signal diyor. Ama bunun neresini şey? No sinyal, sinyal yok diyor. Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Ee, vay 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 vay. Kimleri görüyorum burada? O kim lan? Sıçtık. Ha ha ha. Ha, bana bir şey yapamazsın. Sen öyle san. Nerede? Öl. Ha. <laughs> Beni öldüremezsin seni bok kafa. Öl lan. <laughs> Hey, tuvaletimden in. Aa! Sizi kurtardım. Ölmek. Savaşmak ve ölmek aynı şeydir. Bilmiyorum. Kafadan arkadaşlar bu arada bu sözü kafadan attım. Kurtardığın için teşekkür ederiz. Ne gerek vardı? Boş ver, teşekkür ederiz işte.
Şibili dom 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 yes yes. Baboş baboş. <laughs> Kanka başlattım videoyu. Başlattın mı? <laughs> Tamam. Oo, haboş. Baboş. Sıçoş. Lan telefon. Hayır telefon ne tuttu bu? Ne yapacağız? Video. Kanka. Telefon patladı lan. Ho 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 ho. Sen mi beni öldüreceksin seni küçük karpuz? <laughs> İşte bana da kolaydı. Neyse ben gidiyorum. Aa bu ne? Sus. Bok kafa. Burası bile tam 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 yes yes. Adamın iskeleti. Arkadaşlar bakın bu iki tane şey birleşince kalp oluyor. Kanka bak doğru söylüyor. Evet. Hadi birbirimizi yakalım. Hadi. Sen, sen niye yanmadın? Sen de yak. Wow, mısır pat. Hey, önümdeki canavarı al götür buradan. Onu yukarıdan yukarıdan atın. Canavar bizimle gel. Oh. Oh. Neyse biz gidiyoruz.
Sizin ben göndereceğiniz yardımın tanesi. Hey kanka pas ver. Tamam veriyorum, al pas. Puh, ben Messi'ye benziyorum bak. Al pas. Dunum ve Melon ve Messi, Messi'ye benzeyen Melon'dan mükemmel bir röveşata golü. Evet, ben de sağ topu veriyorum. Sakın kendi sakın kendi kale al. Top geliyor. Aa, ayağım kırıldı. Ding. Ding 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 ding. Durun topu izleyek. Ve ma ve Mahmut sayesinde top uçuyor. Ding. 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 Ve Mahmut topu kaleye gönderiyor. Vay be Mahmut, Şerafettin ya. Tam bir Necmettin gibi. Ve Messi de kaleye sokuyor. Ardından kendisi de kaleye gidiyor. Vav, yerde bir iksir var. Acaba bunu içersem ne olur? Gup gup gup. Lan! Dostum sanırım Grimace Shake'e benzeyen bir içecek işte.